Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere şöyle bir video çekiyorum. Neden yüzümü <laughs> göstermiyorum? Çünkü çok değişik, bilmiyorum. Her neyse. Bugün sizlere yeni kanalımı göstereceğim. Bu arkada görmüş olduğunuz bilgisayarlarla yeni bir kanal açtım. Ee, ismi Zeynep Naz Kantaş. Ee, bu ismi değiştireceğim belli bir süre sonra. Ya daha yeni açtım. Hatta şöyle göstereyim. Şu küçüklük fotoğrafımı koydum. Yani fotoğrafsız kalmaması için. İsmi de ama Zeynep Naz Kantaş. YouTube kanalım bu şekilde. Eğer neden yeni YouTube kanalı açtınız derseniz, ben <clears throat> bildiğiniz gibi yeni kamera alacağım ve kameradan bilgisayara, yani kameradan telefona aktarış ya yap, yapmam yani. <laughs> Çünkü yani bilgisayar daha rahat olur. Ben telefonumdan kanalı açtım. Hemen anlatayım yine kısaca. Telefonumdan kanalı açtım ve şifresini unuttum. Bunun şifresini yazdım bir yere. <laughs> Şifresini unuttum. Ee, bu yüzden de bilgisayardan bir kanal açmak istedim işte. Ee, kameradan çektiklerimi bilgisayara aktarmak için. Böyle bir video. Dediğim gibi Zeynep Naz Kantaş ismi. Daha henüz hiç videom yok. Ee, o yüzden bunu da kendi normal kanalıma koyacağım. Daha sonra e, bu kanaldan devam edeceğim. Bu kanala abone olursanız sevinirim. Ee, dediğim gibi işte sıfır abone diyor ya. Neyse, dediğim gibi Zeynep Naz Kantaş.